Karın içi organlarının zayıf bir noktasından karın içi basıncının artması nedeniyle fıtık dediğimiz oluşumlar çıkabilmekte. Bunlar genellikle hastalarımızda kasık bölgelerinde ya da göbek bölgelerinde olabilmektedir. Bununla beraber daha önce ameliyat olmuş, ameliyat geçirmiş bölgelerde ameliyat yeri fıtıkları ya da insizyonel herniler görebilmekteyiz. Artık bu tür fıtıklarda laparoskopik cerrahi çok rahat kullanabilmekteyiz. Günümüz şehir hayatında yaşayan insanların işe bir an önce geri dönebilmesi laparoskopik cerrahinin en büyük avantajlarından biridir. Kasık fıtığı ameliyatlarında özellikle karın içinde yaptığımız 3 tane ufak kesiden fıtık bölgesine ulaşarak buradaki patolojiyi, buradaki anatomik defekti özel yamalarla onarabilmekteyiz. Bütün laparoskopik cerrahilerde olduğu gibi bu ameliyatın da en büyük avantajı çok daha kısa sürede hayata dönüş, normal hayata dönüş, çok daha az ağrı, çok daha iyi kozmetik sonuç ve hastalar için kısa sürede hastanede kalış en büyük avantajlardan birisi. Fıtık ameliyatları iki türlü yapılabilmekte. Bir, karın içine girilerek bizim transabdominal yol dediğimiz yolla yapılabilmekte. Bir de karın içi organları saran kas ve zar tabakalarının aralarından giderek ya da transperitoneal dediğimiz yollarla yapabilmekteyiz. Bu iki yöntemin seçimi hastaların fıtık durumuna, hastaların daha önce geçirmiş olduğu ameliyatlara bağlı olarak değişebilmekte. Hastalarımız için biz ameliyat öncesi dönemde ayrıntılı fizik muayene ile beraber fıtığın durumu, büyüklüğü, yerini değerlendirdikten sonra hastalarımız için en uygun kapalı ameliyatları planlayabilmekteyiz.